Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere yer altındaki kaynak türlerinden bahsedeceğiz. Yer altındaki kaynak türlerimiz beşe ayrılmakta. Bunlardan bir tanesi artezyen kaynak, ikincisi vadi kaynağı, üçüncüsü karstik kaynak, dördüncüsü gayzer ve beşinci de arkamda görmüş olduğunuz fay kaynakları. Burada size fay kaynaklarından biraz bahsedelim. Fay kaynakları, fay hatları boyunca yerin altından gelen sıcak suların yüzeye ulaşmasıyla ortaya çıkmaktadır. Bunlar yerin altından geldiğinden dolayı suları sıcaktır. Bu sıcaklıklar bazılarında seksen yüz derece, bazılarında yüz ile üç yüz santigrat derece değişmektedir. Peki biz fay kaynaklarını hangi alanlarda kullanmaktayız? Bir, karşımızda görmüş olduğunuz yeşil borularla döşenmiş alanlarda jeotermal enerjide kullanmaktayız. İkincisi, arkamda görmüş olduğunuz termik otellerde kullanılmakta sağlık turizmi için. Eklem ağrısı çeken kişiler ya da cildinde farklı rahatsızlıkları olanlar buradaki sıcak sularla sıcak sulara gelip yatıyorlar. Bu şekilde hastalıkları tedavi edilmiş oluyor. Başka, hem seraları ısıtmak hem de konutları ısıtmak adına da biz bu fay hatlarını ya da fay kaynaklarını kullanmaktayız. Türkiye fay kaynağı bakımından çok şanslı olan bir ülke. Bunun sebebi üçüncü ve dördüncü jeolojik zamanda oluştuğumuz için genç oluşumlu bir ülkeyiz. Genç oluşumlu olduğumuz için fay kaynağımız çok fazla. Peki ülkemizdeki fay kaynaklarına baktığımızda B A F, Batı Anadolu fay hattı içinde bulunduğumuz alan, arkasından Kuzey Anadolu fay hattı, Güneydoğu Anadolu fay hattı olmak üzere üç tane fay hattımız mevcut. Bulunduğumuz alan Sarayköy Tekkeköy'deki fay kaynağının olduğu yer. Sizin de görmüş olduğunuz gibi her taraftan sıcak su çıkmakta ve buharlarını görebilmektesiniz. Bugün Şubat ayının biri, hava soğuk ama buradaki çıkan buharlarla beraber sıcaklığı, pardon soğukluğu çok hissetmiyorsunuz. Yolunuz bir gün düşerse ve böyle e, sıcak sulara merakınız varsa buraya uğrayabilirsiniz.
Bizim ülkemizde çıkmayıp o da sıcak olan ikinci kaynağımız gayzer kaynaklar. Peki gayzer kaynaklar nasıl oluşacak? Onlar aktif olan volkanik alanlarda yüzeye basınçla beraber fışkırarak çıkacaklar. Bizim ülkemizde görülmüyor. Neden? Çünkü bizim ülkemizde aktif olan bir yanardağımız yok. Nerede göreceğiz peki gayzerleri? Gayzerler İzlanda'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde, Endonezya'da, Yeni Zelanda gibi ülkelerde göreceğiz. Hem gayzer kaynakları hem de fay kaynakları iklimden etkilenmemektedir. Neden? Çünkü bu sular yerin altından gelmekte. Bundan dolayı. Kaynak türlerinden bir tanesi artezyen kaynaklardır. Arkamda görmüş olduğunuz artezyen kaynak nasıl oluşacak peki? İki geçirimsiz tabaka arasında yağmur suları ya da kar suları yerin altına gidecek. Orada biriken sular sondaj yoluyla yüzeye çıkarılacak. Bu sular e, basınçlı olduklarından dolayı ilk çıktığı anda basınçla beraber fışkırıyor. Ama daha sonra bir dizayn haline getirilerekten bu hale geliyor. Ülkemizde en yaygın olarak görülen kaynak türüdür. Biz bu sulardan neler, nerelerde kullanacağız? Biz gördüğünüz gibi sulama alanında kullanılıyor. İçme suyu olarak kullanılıyor ve hemen hemen ülkemizin her yerin, her yerinde görülebilir. Bulunduğumuz alan Denizli'deki Can Kurtaran Mahallesi ve buradaki e, artezyen kaynakla da cevizler sulanıyor. Ve şu anda da artık yavaş yavaş bahar geldiğinden dolayı Alim amca e, cevizlerini buduyor. Şu, e, şu anda Can Kurtaran'daki Alim Aslan amcamızla röportaj yapacağız. Hem bize artezyen kaynak hakkında hem de bahar yavaş yavaş geliyor, budama hakkında bilgi verecek. Selamünaleyküm Alim amca.
Aleyküm, aleyküm selam, hoş geldiniz.
Hoş gördük.
Artezyen hakkında bilgi, bahçemizde su yetmediği için derin kuyu pompası indirdik.
Hı hı.
Artezyenimiz altmış metredir. Bunu e, otuz metrede dalgıç attık. otuz metreden suyu. Su on dört metreye kadar yükseliyor. Yer altmış ya, yerden, seviyeden aşağısı on dört metre. Yani derinlik olarak yukarı on dört metre kadar çıkıyor su.
Anladım.
E bu su demek hayat demektir. Su olmayınca hayat olmaz.
Evet.
En son çareyi artezyende bulduk.
Ve bu şekilde cevizler sulanıyor artık.
<laughs> Evet, oraya damlama sistem kurduk, kuruyoruz.
Hı hı.
Evet, oradan artezyenden basıyoruz. Daha da yüz elli metrede evin olduğu yer çıkarıyor suyu.
Eve kadar gidiyor yani buradaki su.
Gidiyor, gidiyor su, evet.
Çok güzel.
yüz elli metre evin olduğu yer çıkıyor. Orada damlama sistem kullanıyoruz.
Modern sistem damlama hem daha az suyla daha büyük başarı, daha fazla verim geliyor.
<laughs> Evet, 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 evet. Su, suyu fazla telef yapmıyoruz.
Hı hı.
E bunu ağaçtan dibine boru çekiyoruz, bir çember atıyoruz. O, e, teknolojinin harikalarından yararlanıyoruz yani.
Yani vallahi çok iyi Halim amca. Peki bir de e, budama çok güzel.
Ee, budama, ha. Budama teknolojinin harikalarından yararlanıyoruz. Elimdeki makas bir <laughs> evet, elimdeki makas tek tek te, teknoloji akşama kadar manuel sistem olsa kollarım şişiyordu.
Ona dikkat ettim biraz önce. Düğmeyi basıyorsun, elektrikle çalışıyor. Kendi gücünü çok...
Onun için teknolojiden yararlanmak zorunda kaldık. Bu şarjlı, bataryalı bir makas.
Hı hı.
Bastığımız zaman şak şak.
Çok iyi.
<laughs> Evet, yorulma yok.
Yorulmuyorsun. Hem daha fazla iş yapıyorsun.
İki kişinin yaptığı işi yapıyoruz. Budama demek ağacın şekil verimini arttırmak için bazı yobaz dalları alırız. Ağaç bir de yön vermek zorunda kalırız yani. Budama demek o.
Hadi bize göster Halim amca.
Şimdi mesela bu ağaç aşı yapmışız.
Hı hı.
Bunun yol yabani dalları var. Şimdi bu yabani dalları bir temizliyoruz bu şekilde. Bu yabanileri temizliyoruz.
Tamam.
Makasımızın kalmadığı yere destereyle yapıyoruz. Şu bu destereyle yapıyoruz.
Kamera bize yakından alsın.
Hı.
Al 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 Halim amca.
İlk önce yabani dalları temizliyoruz.
Hı hı. Şey olanlar, onlar makasla kesiliyor.
Evet bu.
Burada bir de e, diğer amcamız var burada. Onun elindeki daha büyük.
Evet, o kollu makas.
Hı hı.
O yetişemediğimiz yüksek dalları onları keseriz.
Mesela şimdi burada görüyorsunuz amcamız. Heh. O da yüksek yerleri kesiyor. Peki şimdi Halim amca sen hangi dalları neye göre kesiyorsun?
Burada bak, bak şimdi burada bak, bak şimdi burada çift dal vermiş.
Hı hı.
Bu dal birbirinin ileride gölge yapar. Bunu güneş ışınları görmek için birini alıyoruz. Şöyle bir.
Yani amacımız güneş ışınları bütün dalları görecek.
<laughs> Evet. Ondan sonra bu uzun kendi dal vermesi için ucunu alıp sürgün yaptıracağız.
Anladım.
Gözün üstünden kesiyoruz. Arasını güneş ışınları girmesi lazım.
Bu şekilde hem ağaç daha çok enerji alınca verimi de artacak.
Evet. Artacak tabii.
Doğru mu?
Evet.
Kaynak, vadi kaynağının çıktığı alanı biraz önce sizlerle çekimlemiştik. İşte oradaki su sizin de görmüş olduğunuz gibi depoya pompalanıyor. Bunun bir kısmı Denizoluk köyüne, fa-, suyun fazlalığı da depodan dışarıya atılmakta. Sizler de şu anda suyun fazlalık kısmının dereden aşağıya doğru aktığını görmektesiniz. İşte bu kaynak türüne vadi kaynağı adını veriyoruz.
Karstik ya da diğer ismiyle voklüs kaynak. Genelde voklüs kaynaklar suda kolay çözülebilen kayaçlar arasında birikerek belirli yerlerden yeryüzüne çıkan sulardır. Bunlar yere yakın olduğu için iklimden çok etkilenirler. Yağışın çok olduğu dönemlerde su miktarı fazlayken yağışın az olduğu dönemlerde su seviyesi azalmaktadır. Buradaki e, kaynaklar yağışın azalmasıyla, yani yaz dönemlerinde ne oluyor? Su seviyesi iyice azalacak. Karstik eriyebilen yapıya sahip olduğu için suları kireçlidir ve genelde içme suyu olarak kullanılmaktadır. Ülkemizde en fazla karstik kaynaklar Akdeniz bölgesinde, Ege bölgesinde yaygın olarak görülmektedir. Sizin de gördüğünüz gibi sular kayaların arasından gelmekte. Bazı yerlerde çıktığını net olarak görmektesiniz. Vadi kaynakları yeraltı suyunu vadi yamaçlarının kesmesiyle oluşan kaynaklardır. Kamerada şu anda vadiyi görmektesiniz. Bu kaynaklar genellikle iki yamacın boyundan çıkarlar. Tarımda sulama amacıyla, içme suyu amacıyla kullanılmaktadır. Bulunduğumuz yerdeki vadi kaynağı içme suyu olarak kullanıldığından dolayı buradaki devlet ya da görevliler tarafından e, ne yapılmış? Sistemli hale getirilerekten Denizoluk köyüne verilmiş. Suyun çıktığı kaynak burası. Buradaki alan, buradaki alan sizin de gördüğünüz gibi e, devlet görevlileri tarafından sistemli hale getirilmiş. Buradan aşağıya e, deponun olduğu yere gönderilmekte sular. Birazdan da o aşağıdaki bulunduğu yere doğru gideceğiz.